Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı pazarlar dilerim. Bugün 4 Nisan 2021 günlerden pazar, saatlerimiz 14.50'yi gösteriyor. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir pazar gün dilerim. Ve yeni günde her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri buluruz. Arkadaşlar 4 Nisan 2021 Pazar günü gündüz programı İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak 9 koşuluk programla start alıyordu. Burada sırasıyla İzmir 1. ve İzmir 2. altılı ganyan analizimizi yaptık. Yine akşam yarışları Adana Yeşiloba Hipodromu'nda koşulacak 7 koşuluk güzel bir programla start alacak. Ben Adana at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımdan ricam bu kanalımıza, YouTube kanalımıza destek olmanız. Eğer kanalımıza abone değilseniz arkadaşlar videonun sağ altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak YouTube kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. YouTube kanalımız ücretsizdir sevgili yarışseverler. Sizler sayesinde buralara kadar geldik. Sizler sayesinde de YouTube kanalımızı hep birlikte büyütelim sevgili yarışseverler. Ayrıca tahminlerimi şablon şeklinde verdiğim, yazılı olarak verdiğim, sıralı olarak verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza katılmak istiyorsanız, tahminlerimi yazılı olarak almak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda küçük harflerle okangunertv@gmail.com mail adresimize telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz diyerek 4 Nisan 2021 Adana akşam yarışları analizime geçiyorum. Arkadaşlar Adana'da 7 koşuluk bir program var. Altılı Ganyan programın ikinci koşusu 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1300 mesafe çim pistte koşulacak kısa vade 7 yarışıyla start alacak. Portakal Çiçeği koşusu 90 bin lira değerinde bir yarış. Burada öncelikli şanslı safkanın bugün 3 numaralı Arda Şah olacak. Mesafesinde koşan safkan bu mesafede kalitesini ispat etmiş bir isim. Bu safkan bir Marlin torunu, anne tarafından, baba tarafından Perfecta'nın yavrusu. Bugün Akın Sözen İdaresi'nde benim ilk şans vereceğim isim olacak. Yine 2 numaralı Nestor. Safkan da tam mesafesinde koşuyor. Özellikle çim performansı çok yüksek bir isim. Bugün Ahmet Çelik idaresinde Lionheart temsilcisi ikinci şans vereceğim safkan olacak. Yine 7 numaralı Vahşi Kız.
Kısa mesafelerde etkili yarışları olan bir isim. Bugün yine bu koşuda ihmal edilmeyecek safkandır sevgili yarışseverler. 1 numaralı Hafo, 4 numaralı Expectancy ve 8 numaralı Direct Win isimli safkanlar sırasıyla altılı ganyanın ilk ayağında tuttuğum isimlerdir. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak handikap 16 yarışıyla start alacak. Arkadaşlar burada da yine 8 numaralı Demdem, özellikle bugün Müslüm Çelik'i üzerinde gördüm. Takibimdeki bir isim, bir kuvvet temsilcisi ve Divine Light torunu anne tarafından bugün benim birinci şans vereceğim isim olacak. Yine 2 numaralı Red Tornado. Arkadaşlar bu safkanla gerek eşkal olsun, gerek yapı olsun, gerek kalite olarak bu gruptan üstün bir safkan. Bugün 63 kilo sikletine aldanmayın. Bugün Mehmet Akyavuz idaresinde ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 11 numaralı Savaş Bey. Bu aralar kendisini unutturan jokeyi Mehmet Salih Çelik idaresinde piste çıkacak. Bugün özellikle Mehmet Salih Çelik'e dikkat diyerek 3. şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 6 numaralı Mühendis, yine 4 numaralı Prickles ve 3 numaralı Pastor isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirilebilecek isimlerdir. Ve altılı ganyanın 3. ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 2100 mesafe çim pistte koşulacak şartlı 5 yarışı. Arkadaşlar bu yarışta da yine esasında içimden tek gelen bir safkan var. Gerçekten çok beğenimi kazanmıştı. Bir önceki yarışında sizlere ısrarla vermiştim, anlatarak vermiştim. Sayın Hulusi Çil'e ait banknot temsilcisi 5 numaralı Antikos. Gerçekten çok iyi safkan olacak. Biraz daha pişmesi gerekiyor ama bence bugün uzayan mesafede özellikle Müslüm Çelik idaresinde bu rakiplerini geçecek güç ve kapasiteye sahip olduğunu düşünüyorum. Bugün öncelikli isim olarak 4 numaralı Antikos isimli safkanı öneriyorum. Yine 8 numaralı Mandalorian. Son yarışı ölçü değil arkadaşlar. 8 numaralı Mandalorian biliyorsunuz bir Anatoli temsilcisi. Bugün Özcan Yıldırım idaresinde bu grupta etkili koşabilir. Dikkat diyerek ikinci şansı veriyorum. Ve 6 numaralı Price özellikle sonlarda çok etkili bir safkan. Bugün Ahmet Çelik idaresinde hata affetmeyecek isimdir. Burayı da 4, 8 ve 6 şeklinde değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın 4. ayağına geçiyorum. Arkadaşlar altılı ganyanın 4. ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2100 mesafe kum pistte koşulacak grup 1 yarışı Akdeniz Derbisi koşusu. Bana göre bu sene de bu koşunun galibi aynı safkan olacak arkadaşlar. Sayın Nimet Arif Kurtel'e ait Gia Pointi'nin tayı 3 numaralı Long Runner kumda koşmuş olduğu iki yarışı da birincilikle taçlandırdı. 480 bin lira değerinde iki yarış kazandı sevgili yarışseverler. Safkan çok güçlü bir safkan. Özellikle kum pistte pistin ağırlaşmasıyla yani biraz daha güç istiyor. Bu safkan hem çimde hem ağır pistte hem kumda iyi koşabilen bir isim. Özellikle bugün pistin kum olması bana göre safkana daha da yarıyor. Bugün jokeyi Gökhan Kocakaya idaresinde ben 3 numaralı Long Runner'ın bu rakiplerini rahat geçmesini bekliyorum. Arkadaşlar ve günün banko ismi olarak veriyorum. Biliyorsunuz geçen senede Akdeniz derbisi koşusunu yine Long Runner isimli safkan almıştı. Hatta Ege derbisini de o almıştı. Bugün Akdeniz derbisinde yine ben Long Runner'a geleceği kanaatindeyim sevgili yarışseverler. Ve altılı Ganyan'ın 5. ayağına geçiyorum arkadaşlar. Altılı Ganyan 5. ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak kısa vade 7 yarışı Yasin Milli Koşusu. Arkadaşlar bu koşuda 90 bin lira değerinde bir yarış. Ben burada öncelikli isim olarak yine kalitesiyle bu gruptan üstün olduğunu düşündüğüm 1 numaralı Bay Emir. Yine burada bana göre yarışı kazanmaya çok yakın görünen isim. Bugün özellikle Ahmet Çelik idaresinde piste çıkmış. Bugün birinci şanslı safkanımız olacak. Yine 4 numaralı Tumbul Çiçeği koşacağım derse her zaman istikrarlı koşuyor. Bugün Müslüm Çelik idaresinde 1 numaralı Bay Emir'e, evet, abisine ilk rakip olacak isim, Ahmet Çelik'e ilk rakip olacak isim 4 numaralı Tumbul Çiçeği isimli safkandır. Yine bu iki safkanın dışına çıkarsa ben 5 numaralı Mahsun Kral, özellikle son yarışını çok beğendim arkadaşlar. Burada 3. şanslı isim olarak 5 numaralı Mahsun Kral mı 2 numaralı Bildenan mı vereyim dedim ama burayı 3 safkanla değerlendireceğim. Ben 5 numaralı Mahsun Kral'dan yana kullanıyorum ve programın kapanış koşusu altılı Ganyan'ın son ayağı 4 yukarı yaşlı Arapların 1900 mesafe kum pistte koşulacak handikap 14 yarışına geçiyorum. 45.500 lira değerinde bir handikap yarışı arkadaşlar. Çok kolay da bir yarış değil. Bu ayak analizimden sonra sevgili yarışseverler yine küçük altılı Ganyan ve yedili plase analizlerim olacak. Bu ayak analizimden sonra küçük altılı Ganyan analizimde dinlemenizde fayda görüyorum. Aynı zamanda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde sıralı şekilde attığım ücretli bir WhatsApp grubumuz var arkadaşlar. Sizler de tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde almak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Ya da Gmail adresimiz okangunertv@gmail.com mail adresimize telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. WhatsApp grubumuz ücretlidir arkadaşlar. Diğer arkadaşlar telefon numarası bilgilerini Paylaşmasınlar diyerek altılı ganyanın son ayağında öncelikli şanslı ismim. Özellikle bir arkadaşım aradı bugün Adana'dan, 17 antrenör bir arkadaşım aradı. 17 numara Çilingir'in durumunun çok iyi olduğunu bana tek yaz dedi ama safkanları birbirine eşit görüyorum arkadaşlar. Ben bugün Sayın Namık Turan'a ait 17 numaralı Çilingir'i Samet Erkuş idaresinde birinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine 14 numaralı Feridun abi. Yine takibimdeki bir isim. Yine Mehmet Salih Çelik biniyor bu safkana. 53,5 kilo sikletiyle ikinci şansı veriyorum. 18 numaralı Oğlum Yusuf, Yaşarcık temsilcisi, eli kulağında bir isim. Bugün Harun Kılıçarslan idaresinde 50 kilo sikletiyle start alacak. Bugün 3. şans vereceğim isim olacak arkadaşlar. Yine 7 numaralı Serpintay. Bu safkanda dikkat diyerek 4. şanslı isim olarak vereceğim arkadaşlar sizlere. 8 numaralı Bu, 9 numaralı Baba Yavuz ve 4 numaralı Bersun Ateşi isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendireceğim isimlerdir. Ve ufak altılı ganyan analizlerime geçiyorum arkadaşlar. Ufak altılılarda yine 3 numaralı Arda Şah, 2 numaralı Nestor, 7 numaralı Vahşi Kız ve 1 numaralı Hafo ile birlikte 4 numaralı Expectancy isimli safkanı değerlendireceğim. Buradan bir safkan çaldık. Altılı ikinci ayağında 8 numaralı Demdem, 2 numaralı Red Tornado, 11 numaralı Savaş Bey, 6 numaralı Mühendis, 4 numaralı Prickles ve 3 numaralı Pastor şeklinde değerlendireceğim. Altılı 3. ayağında ben 4 numaralı Antiochos isimli safkanı yine banko isim olarak vereceğim. Günün birinci bankosu altılılar otomatikmen 3'te 1'ine düştü arkadaşlar. İlk ayaktan da bir safkan çalmıştık. 3'te 1'inden de aşağılara düştü. Altılı ganyanın 4. ayağında 3 numaralı Long Runner isimli safkanı bu rakiplerin geçmesini bekliyorum ve günün ikinci bankosu olarak öneriyorum. Altılı ganyanın 5. ayağında 4-1-5 şeklinde değerlendiriyorum ve programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağını 17, 14, 18, 7, 8, 9 ve 4 şeklinde de altılı ganyanın son ayağını değerlendiriyorum ve yedili plase analizlerime geçiyorum. Arkadaşlar yedili plaselerde, evet, yedili plase programın birinci koşusuyla start alacak. Ben yedili plaselerin ilk ayağında öncelikli şanslı ismim 3 numaralı SS Hatun. Yine takibimdeki bir isim 3 numaralı SS Hatun. Bugün benim ilk şans vereceğim isim olacak. Yine 1 numaralı Bedalı Kaya ve 5 numaralı Rijbin isimli safkanlara yer vereceğim. 7'li plasemizin ikinci ayağında 3 numaralı Arda Şah, 2 numaralı Nestor, 7 numaralı Vahşi Kız yeterli olarak görüyorum.
Ve 7'li plasemizin 3. ayağında 8 numaralı Demdem, 2 numaralı Red Tornado, 11 numaralı Savaş Bey, 6 numaralı Mühendis ve 4 numaralı Prickles isimli safkanlara yer veriyor. 7'li plasemizin 4. ayağında 4 numaralı Antiakos Banko ismimiz. 7'li plasemizin 5. ayağında 3 numaralı Long Runner yine bir banko ismimiz olacak. 7'li plasemizin 6. ayağında yine 1 numaralı Baba Emir ve 4 numaralı Tumbul Çiçeği dışına çıkmaz. Özellikle 7'li plaseler dışına çıkmaz diye düşünüyorum. 7'li plasemizin son ayağı 17, 14, 18, 7, 8 ve 9 şeklinde de 7'li plasemizin son ayağını değerlendireceğim. Bugün YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak YouTube kanalımıza abone olun. Destek verin. Kanalımızın büyümesinde, kalkınmasında sizler de pay sahibi olun. Özellikle bunu bütün arkadaşlarımdan rica ediyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.